Salam dostlar, bu gün sizlə birlikdə e, Brawl Stars-ı oynayacağıq. İnsanlar burada demişdir, şərhlər bölmü qisminə yazmışdılar ki, Brawl Stars oynayaq. Mən də axı da Brawl Stars çəkdim. Məndə əslində pul çoxdur. Məndə 9999 klan var. Dostum matsa girəndən hər şey itdi. İndi oynayaq. Gəlin. İndi Əzcanla, mənim Əzcan dostumla Burada istersen oynayacak. Gelsin, gel. Bunu oynayacak. Ha. Hazır sen. Başla. Şimdi biz Ercan'la oynayacak. Bir de yalnızam kanala abone olmayı unutmayın. Ve zenge tıklayın ve like da atmayı unutmayın. Şimdi cara Ercan'la oynuyoruz. Şimdi orada Rosa var. Aslında ben pozon açtım. Bir kod. Bu da Rico var. Rico dersteydi. Ee, beni vurdun lan. Ben de koltan. Aslında ben bunu e, ee, çektim. Bir defa çekmiştim. Dostum aslında ayrıldık diye. Siz buradan... sizi dersin. Bir de dersin çünkü bir deneyim Rico vurdu beni. Ha, devam edin. Bale öldürdü. Topla topla. Rüko dersteydi. Kolt sof güldürdü. Koltu demeye olay şey, ki Leon'dan güldürdü. Kolt Leon'dan güldürdü. Kolt Leon'dan güldürdü. Kolt Leon'dan güldürdü. Ona oh, ne istedim? Kolt Leon'dan güldürdü. Kolt Leon'dan çok güldürdü. Lezzan dostum yitirdim. tadı işte oradan. orada da kodu var özre böyle hmm. işte bu kadar bazardı Lezzan bazardı Udu Udu Zafer ve kazandı şimdi Lezzan var teşhirlerden oynadı Sadə gələcəm bir sərgi. Bir də nə baxım görüm nə yazdı. Qaçıldı. İndi mən burda sandıq atacağam. Ay, sindən bir yaş keç. Mən bu dəfə yenə karakterim var, onu dəyiyəcəm. Nico, set. Bir də gəl də. Sü, so, hazır. Hazırsan? Hazırsan başlayaq. İşdə edənlər. Köşə. Mən Uşaklar bir şey de hatırladım ki Neden? İşte da, şey açamayıp ki şey açmayıp da e, Çift etkinlik hesaplaşmalar açmayıp demeye Hala ki Ama o da çok təsir Göre etkinliği açmayıp Yani dostum Elcan Demek istedim Dostum Eldan etkinliği atmayıp o da niye açmıyor onu? Çünkü yeni üstlüyüz onunla yeni oynuyoruz O benim dostumdu İşte burada sıksın Düş koyalım Elcan Ben burada can doldurabilir miyim? Sen süper atağımda can doldurabilirsin. Bana vurlar. Tamam. Doldurum. İşte bu kadar. E ee, hala kazanmamışız. Korumak lazım dövünce. Ama kazandık sayılır. Denin korumak lazımdır yeeeeee oyunumuzda yeni <laughs> <şu> yıldız <laughs> bu konuda pis değil ya, fonti, <laughs> son ekranda son son ekranda son ekranda Gözümde. Başta. Başta yedir. Yine özümle ben başta yani. Kendi koydum Ben Murat Pro falan zat koydum. Onun adı Kamil. Aslında doğrusu da var adı Elzan. Doğrusu adı. Burası bana bunlar çok güldü oyuncular bunları. Öldürmek şart değil. Bunlar çok güldü. El turum

Hayır. Sadece Allah tanıdı. Şu hazır. <laughs> Esas görmek beşimende. de. Ha bu da beş. Hadi şu görüyoruz. Yo. Onlar olur öldürdü? Kalk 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 kalk. Biz bu maç kazan aradıyız. Şu, alın da alın da benden Ben kaç kalıyım. Bütün elmazlar ben de, de. Bu gözde de bizlerim bir de. Onu görmesinler. Erden kazanadı. Yeee kazandı. Yıldız oynu seni. Hadi, en son adam sen vurup seni Erden. Evet. Sen çok adamı sen vurup sen. Hmm, Eşinlere bakıyorum. Ya e o bir etki niye koydu ha? Hesaplaşmaya koydu ha hesaplaşma. Ya yeah, bunu istedim. Şimdi ben bu olsun kolt çarşıda hazırsan. Ben hazırsan da hazır ol. Ha. Gelsin. gelsin. Onda bu birazdan Çamir de gelecek. Çamir. O biri dostum gelecek. O biri dostumla da O, o da 11 dəqiqəyə marim gəlib çatır. Çox nə adamları vurmaq lazımdır. Və bu sandıqlara atçı canlı çox aldılar. Bəlkə kim görsə vur. Öldünsə. Öldün. Mən də öldüm belə, yatma. Gəl bir də oynayaq. Gəl bir də oynayaq. Gəl bir də oynayaq, yəraz. <laughs> şöyle var, şöyle <şeli> var. <laughs> Düşman gelir. <laughs> Oy, biz düz kurtulduk be. Ah, orada sok geldi. Çek götür. Onu götür. Sö. So. <laughs> <laughs> Öldüm ben. Gel sen emanetsin. Hadi Elzan, hadi hadi hadi. Özünü koru, özünü koru, özünü koru. Kaç sen, kaç sen, kaç sen, kaç Hadi, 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 evet, Yes, geldi. Ben koltum, kolt, kolt. Yep, şimdi hadi. Yeah. Ezan birinci oldu. Takımın birinci oldu. Ya bu, işte bu. Kamil düşlerde yazın. Ama ben sandık atacağım. Görün ne çıkıyorsun? Abi başkası o bir şey koy. Yaş başlarım başka. Olacak. Olacak korkma. Şimdi gidiş gidiş. Aa bu da sandık var gel. Gel gel gel. Kosle ondan cücü de. Gel gel gel. Neredesin? Ay internet. Ne oldu internete? Ay ay kaç kaç kaç. Ben kaçtım. Ha gözüm gelsin. Gel ya. Gel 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 senle ben o zayıf sucu. Sen öldür diyor. <laughs> Ezan tez gel canım azdı. Yeah. Sön... Sön... Sön ben onu... Ben onu durdurdu. Çalma... Kat... Kat... Çalma, çok çok durdu. Katlar da... Abi Ne? Gel... Gel bir dön ya. Əzən e, yaşasan sanda savaşçı seçir gözləyirsən. Sən də ona çıxdın. Bütün işlərimizi <Sessizlik> mağazaya getmədən yaxşı gözəl. Əbi də gəldim bir şeydəydim. Və bunu seçdim. Bunu sevirəm. Bu güclüdür, gəl bu daşda. Axtın onu? Yani ya, evet. Ben ya Başlayalım cüzde de. Söyle. Ben pompalı silahım var. Orada hiç ne yok diye. O sandık da öyle sandık atma. Söyle sandık hiç ne diyor. Gel benim. Öyle düşman var. Öldür. düşman var. Öldürebileceğim. Ben de buradan sıkıram. Ben öldürdüm. Öldür onu. Öldür aynı da öldür. Git arkandadır. Öldür onu da. Sen ondan güldüysen. A, bizden zayıftır, o bizden zayıfdır. Qorxur o bizden. Edna'nın adı. Ben öldüm. Sen ölme. Sıx, sıx, sıx. Hadi Edna. Güvenim seni güvenim. Sen niye lan Edna'nı? Sən niyə dinmadın? Başınız sağ olsun dostlar. Videonu biz burada bitiririk. Özünüzü kanalımıza qorumağı unutmayın. Gündə azcığım çölə, vacib işləriniz olmasa çölə çıxmayın. Sağlam qalın və sağ olun.